Troll Ziya. Troll Ziya'yı hiç bilmiyorum. Ne ki bu?
Ya bir Temel fıkrası anlatabilir miyim?
Buyurun tabii, estağfurullah. Buyurun.
Temel akşam 8'de işte her zaman olduğu gibi kapıcı gelir evden, kapının önünden çöp alır değil mi? Temel'in evinin önüne kapıya geliyor, zile basıyor.
Bakışa bak.
Açıyor Temel. Kapıcı diyor ki çöp var mı diyor. Bir dakika sorayım diyor. Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
<laughs> Ya. Ben hani Erman Toroğlu gibiyim şu anda.
Hocam sizi biraz sessizliğinizle baş başa bırakmak istiyorum.
Evet.
Serap, Telegol'ün moderatörü sensin ama özellikle şu ikiliye hakikaten müthiş bir saygım var.
Bence de.
Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
<laughs>
Peki Kavanoz Dipli Dünya bölümümüze geldik. Burada izleyicilerimizden ve bizden gelen, sizden önceki değerli konuklarımızdan gelen bir takım sorular var. Bunlara samimiyetle yanıt vermenizi rica ediyorum. Gürkan Kumru Adana'dan soruyor Ziya abi. Gençlik yıllarının en büyük hayali neydi diye soruyor.
Temel, Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor.
Bir gün Bebek'te yürüyorum Mesut'cum.
Buyurun.
Bir Range Rover
Öyle miyim? Varmış diyor, kapatıyor kapıyı. Roziya.
araba durdu. Güzel bir bayan böyle yaptı bana. Sen dedi çok kötü yorumcusun, çok dedi. Ben dedim hanımefendi yarın yorumculuğumu düzeltirim ama dedim siz hep çirkin kalacaksınız dedim.
Bak şimdi.
Yayın bitti abi. Peki Ziya abi son sorum da sana gelsin istersen.
Hayır.
Hayır. Ondan sonra Temel de demiş ki arkada demiş çöp var demiş, onu şey yapalım demiş. <laughs> Of. Ay. Nasıl? Bunu hiç bilmediğime inanamıyorum ya. Bunların neden beğenisi bu kadar az? Ulan 1 milyon tane insan. Şunları beğenin.
<laughs> Ya gerçekten ama ben bir ara kameralarınız açık, moderatör ve Discord yetkilisi ekibimle birlikte kesinlikle ve kesinlikle şey yapmak istiyorum. Bilgi yarışması. İstiyorum yani.
Senin tavsiyeni tutup yeni marş yapmışlar. O daha uyutucu.
İnanamıyorum.
Daha uyutucu.
Dünkü maç başladı. 25 dakika saat tuttum. 25 dakika durmaksızın tezahürat şu. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Program
Ben 25 dakika bunu dinledim.
Güzelsin. Kaldı.
Saldır Galatasaray.
İçinden hiç saldırmak falan gelmiyor. Şuraya bir kıvrılın.
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Devam ediyoruz değerli seyirciler.
Esprim tutunca ben değil mi?
Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Her şey Galatasaray'da.
Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray.
Stüdyo yıkılıyor. Galatasaray lider olunca.
Galatasaray. Galatasaray. Lay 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 saldır Galatasaray. Lay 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 lay.
Aa.
Galatasaray.
Hıncal abi.
Aa, en sonunda da Boğaç kendi sesini koymuş. <laughs> Lay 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 saldır Galatasaray. Lay lay.